Örgü Aşkım YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu güzel renklerle tığ işi şahane bir model anlatımı yapmaya çalışacağım. Modelimi çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Özellikle renk uyumuna ben bayıldım. Umarım sizler de benim kadar beğenirsiniz. Evet, hemen başlayacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Ayrıca videolarımı beğenerek bana destek olursanız da çok sevinirim. Şimdi vakit kaybetmeden modelimizin anlatımına geçelim. Evet arkadaşlar, gri ipimle başlıyorum. Bu arada iplerimin markası Kartopu Bebe Yünü. Onu da belirtmiş olayım. Evet, bu şekilde göz kararı zincirlerimi çekeceğim. Sonrasında sık iğneler yapacağım. Sık iğne yaparken sayılarımı oluşturacağım. Benim belli bir sayım ölçüm yok aslında. Ben sadece model anlatımı yapacağım. Siz bu modeli battaniye yapımında kullanacaksanız eğer battaniye için 1 metre kadar zincir çekip sonrasında modelinizi kurmaya başlayabilirsiniz. Evet, benim model anlatımım için bu kadar zincir yeterli. Şimdi şöyle göstereyim, bakın. Şunu atlıyorum. Bir yanındakine batarak buraya bir sık iğne yapıyorum. Bunu atlıyorum. Pardon, atlamadan, pardon, yan yana sık iğneler yapmaya devam ediyorum. İlk başta sadece bir atlayıp ikinciye, sonrasında hep yan yana. Evet, toplamda modelim 8 ve katlarından oluşuyor. İki model üzerinden anlatım yapacağım. 8, 16 sık iğne, üçer tane de kenarlar için, 6 tane de kenar için sık iğne yapacağım. Toplamda 22 tane sık iğne yapmış olacağım. Şöyle sık iğnelerimi 22'ye tamamlayayım. Evet arkadaşlar, 22 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi açık pembem ile devam ediyorum. Şöyle buraya bunu sabitledim. 1, 2 zincir çektim, çevirdim. Bunu boş bırakıyorum. Bir yanındakine batarak sık iğnelerimi başlatıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gevşek bir şekilde yapıyorum bu arada.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22.yi de buradaki son zincire batarak oluşturdum. Evet, bu şekilde 22 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi bir sıra daha sık iğne yapıp bu başa geleceğim. Evet arkadaşlar, bakın bu başa kadar geldik. Şöyle iki sıra açık pembe ile sık iğnelerimizi geçtik. Şimdi koyu pembeye geçiyorum. İpimi yine buraya sabitliyorum. Evet, bu şekilde iplerimizi sabitledik. 1, 2 zincir çektik, çevirdik yine. Bakın bunu atlıyorum, bir yanındakine batarak yine sık iğnelerimi oluşturmaya başlıyorum. Yine 22 tane sık iğnemiz olacak bu sırada. Hemen hızlıca bu sırayı da tamamlayacağım. Sonrasında yine geri döneceğim. Her bir sık iğneye batıyorum. Dönüşü göstermek istiyorum. Az önceki sırada dönüşü göstermedim ama kafa karışıklığı olmasın. Bu sırada göstereyim. Yine iki zincir çekip döndüm. Evet, bakın burada toplamda yine 22 tane sık iğnemiz oldu. Şimdi 1 2 zincir çektim ve çevirdim. Çevirdikten sonra yine burayı atlayıp buraya batarak sık iğnelerimi devam ettiriyorum. Evet, başa kadar gelelim. Evet arkadaşlar, yine 22 tane sık iğnemi yaptım ve bu başa geldim. Şimdi gri ipimle devam ediyorum. Gri ipimi buradan alıyorum ve bu şekilde geçiriyorum. 1 2 zincir çevirdim. Bunu atlayıp buna batarak buraya bir sık iğnemi yaptım. Bir yanındakine geçtim. 2. Şöyle iki tane sık iğnemi buraya yaptım. Bakın. Şimdi buradan sayıyorum. Önce 1, 2, 3 defa doluyorum. Şu aşağıdan sayalım. Bakın. 1, şunu 1 sayalım. 2, 3 ve bu dördüncüye batalım. Pardon, şunu 1 sayıp dördüncüye batalım. Bakın 1, 2, 3 ve 4. Buna alttan bakın bu şekilde batacağız. Çıkaracağız ve 1, 2, 3, 4 defa da çekeceğim. 3 defa doladım yine. Bir yanındakinden şöyle battım, yandan çıkardım. 1, 2, 3, 4 defa da çektim.
Evet, şimdi 1 2 atlıyorum. Üçüncüye batarak buraya bir sık iğne yaptım. 2 3 4 5 6. 1 2 3 defa doladım. 1 2 3 4 5 6 boş bırakıyorum. 7.ye batıyorum ve 4 defa da çekeceğim. 1 2 3 defa doladım. Bir yanındakinden battım, çıkardım. 1 2 3 4. Buradan sayıyorum. 1 2 üçüncüye batıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Tekrardan 2 defa sar, 3 defa sardım. 1 2 3. Şöyle göstereyim bakın. 1 2 3 4 5 6. 6'yı bırakıp 7.den battım. 3 defa da çekiyorum. 3 defa doladım. Bir yanındakinden batıyorum. Evet ve buradan 1 2 atlıyorum. Üçüncüye ve bu sonuncuya da batarak bu şekilde bunu tamamlıyorum. Evet, şimdi devam ediyoruz. Gri ipimizle 2 zincir çektik, çevirdik. Bunu atladık, bir yanındakine battık. Bir yanındakine, bir yanındakine, bir yanındakine. Bu şekilde sık iğne yaparak başa kadar gelelim. Evet arkadaşlar, griyi tamamladım. Bakın bu şekilde. Şimdi pembe ipimi alıyorum. Açık pembeyle devam edeceğim. Şöyle ipimi geçirdim buraya. Sağlamlaştıracağım. Gri ipimi çektim. 1 2 zincir çektim. Evet, bunu atlıyorum buraya. Bakın bunu bir sayıyorum ama aslında burada buraya da battığımız için aslında sayımız 22 ama şuradakiyle birlikte kenar trabzana da batıyoruz. Aslında sayımız 23 olmuş oluyor. Orada da bir kafa karışıklığı olmasın. Modelimiz 8 ve katlarından oluşuyor. Kenar trabzanlarda 6. Bir tane de şöyle dönerken yaptığımız trabzanımız var. Birini boş bırakıyoruz. Onunla birlikte aslında 23 tane oluyor. Evet, şöyle Başa kadar geldim. Şimdi bir sıra daha yapacağım ben. İpimi öbür başa geri alıp ip değiştireceğim. Şimdi bir sıra daha yapıp buraya geleyim hemen. Evet arkadaşlar, bakın şöyle bir sıra daha yaptım ve buraya geldim. Pembe ipimi tekrardan alıyorum, koyu pembeyi. 1 2 zincir çekip çeviriyorum. Burada bakın, burada buna atlayıp buna batıyorum. Bu 1. Bir yanındakine 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane buraya sık iğne yaptım. 3 defa doladım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3.'ye batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çektim. 3 defa doladım. Bir yanındakine battım. 1, 2, 3, 4 defa da çektim. Burada 6 tane vardı. Bakın 2 burada, 2 de burada kaldı. Şimdi 1, 2 boş bırakıp üçüncüye batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane yaptım. 1, 2, 3 defa doladım. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. Hemen 1, 2 atlıyorum üçüncüye. Bu şekilde batıp 4 kere de çektiğim bir trabzan yapıyorum. 3 defa doladım. Bir yanındakine battım. 4 defa da çektiğim bir trabzan daha yaptım. 1, 2 atlıyorum üçüncüye. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bakın bu kenarda da 6 tane trabzanım olmuş oldu. Şimdi bundan sonraki sırayı yine bir sıra bu renkle bir tane atlayıp öbürüne batarak sık iğne yapacağım. Hemen burayı hızlıca geçeyim. Aynı işlemi tekrarlıyorum burada. Evet arkadaşlar, bir sıra daha şöyle pembeden sık iğne yaptım. Sonra iki sıra griden sık iğne yaptım. Şimdi iki zincir çektim. Bunu atlayıp buna batıyorum. 1. Bir yanındakine batıyorum. 2. Tığımın üzerine 3 defa sarıyorum. Ve bakın buradan 1, 2, 3, 4.'ye. Şöyle batarak hemen bunun hizasında batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çektim trabzanımı. 1, 2, 3 defa doladım. Bir yanındakine battım. 1, 2, 3, 4. Bakın tam bunun üzerine denk getirdim. Şimdi 1, 2 atlıyoruz üçüncüye. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tam bakın yine aynı yere denk geldik. 3 defa doladık. 1, 2, 3.'ye batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da çektim. 3 defa doluyorum. Bir yanındakine batıyorum. 1, 2, 3, 4 defa da bunu da çektim. Bakın bu da tam üzerine denk geldi. 1, 2 atlıyorum üçüncüye. Batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3 defa doladım. 1, 2, 3.'ye battım ve 1, 2, 3, 4. 3 defa doladım. Bir yanındakine battım. 1, 2, 3, 4. Buradan 1, 2 boş bırakıp üçüncüye batıyorum. Bu şekilde 1 ve 2. Burayı tekrarlayalım. Bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar modelimi. Evet, şimdi kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçayı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kamera arkasında yapmış olduğum daha büyük parçam da bakın bu şekilde oldu. Çok basit bir model. Battaniye, çanta yapımında kullanılabilecek güzel bir model olduğunu düşünüyorum. Bere yapımında da kullanılabilir. Bugünlük de bir videonun daha sonuna gelmiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda tekrardan görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.